Hepinize selam dostlarım, ben Hakan. Bugün yepyeni bir Free Fire videosu birlikteyiz. Canlarım, bugünkü videomuzun konusu Free Fire yeni gelen etkinlikler arkadaşlar. Etkinlikler şöyle bir göstereyim canlarım. Yükleme etkinliği geldi arkadaşlar. Şanslı bonus yükleme etkinliği. Bu arkadaşlar elmas yüklediğinizde kat kat elmas size veriyor canlarım. Örnek veriyorum, 100 elmas yüklediğinizde bir tane kutu var. O kutunun içinde 1000 elmas tahi çıkabiliyor arkadaşlar. Bakalım bizim şansımıza, ben yaklaşık 500 elmas yüklemeyi düşünüyorum. Yani toplam 3 tane kutumuz olacaktır büyük ihtimalle. Hayır pardon, 4. Buradan da 4 ise 5. Aynen arkadaşlar, 5 tane kutumuz olacak. Bu 5 tane kutuyu atacağız beraber. Bakalım 1000 elması alabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Umarım alırız. Alamazsak da en azından bir böyle bir yüzlük falan alırız diye düşünüyorum. Tahmin ediyorum canlarım. İsterseniz vakit kaybetmeden videoma geçelim. Geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum gençler. Tabi bu yükleme etkinliğinden başka Naruto etkinliği var. Onlara da bakacağız arkadaşlar. Bu neymiş? Bu yükleme etkinliği gene. Şuradan bir Naruto etkinliği falan var arkadaşlar. Yani eskiden Mistik Mağaza falan çok geliyordu. Artık Mistik Mağazalar da arkadaşlar yavaş yavaş böyle azalmaya başladı diyebiliriz. Burada etkinlikler falan var ama hangisine basmayı düşünüyorum şu an. Bilmiyorum arkadaşlar. Böyle güzel bir etkinlik yok aslında. Buna belki bastırmam, yorum da çok fazla var. Bu neymiş? Buna da basmayı düşünüyor muyum? Bilmiyorum. Düşünemiyorum şu an. Yani canlarım, şu an gerçekten neye basacağımı bilmiyorum ama önce bir elmasımızdan belki boya pası açarız. Önce bir elmas yükleyelim, geliyorum canlar. Evet canlarım, şu an tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. 522 elmas yüklemiş bulunmaktayım arkadaşlar. Aslında 520 elmas, 2 elmasım da daha vardı arkadaşlar. Şimdi ilk başta şu kutuyu bir açalım arkadaşlar. Umarım bu kutuda güzel bir şey çıkar. Kaç elmas çıktı? 50 elmas. Gayet güzel bence. Yine de iyi diyelim. 1000 elmasımız hedefimiz. Bakalım 1000 elmas çıkartabilecek miyiz? 100 elmas geldi. Yani 100 elmas derken iki kutu daha yok muydu ya? Neyse. Tekrardan basıyoruz. 110 elmas geldi arkadaşlar. Yani 100 elmas bir de 110 elmas büyük ihtimalle. Şu an 782 elmasımız bulunmakta arkadaşlar. Yani şöyle bir boya pası açmayı düşünüyorum şahsen ama bilemiyorum arkadaşlar. Yani boya pasımız ne kadar güzel, bir onu bir inceleyelim. Ondan sonra bakalım, boya pası fazla incelemedim. Özellikle erkek kıyafetine falan bakacağım arkadaşlar. Ondan sonra bakmayı düşünüyorum. Yani almayı düşünüyorum. Şu ifadeye bakalım. İfadesi neymiş? İfadesi saçmaymış arkadaşlar. Şöyle bir erkek kıyafetine bakalım. Vallahi arkadaşlar açıkçası erkek kıyafetini de pek sevmedim diyebilirim canlar. Çok da iyi görünmüyor bence. Bir kafası böyle iyi gibi gözüküyor. Vücudu pek de güzel değil arkadaşlar. Değmez diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum neyi alacağımı şu an ama. Yani Naruto etkinlikleri falan var. Onlara da elmas harcamak düşünmüyorum. Hepsi boşa gider diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir şans ile otomat falan bakalım bakalım bakalım. Hiçbir şey yok gibi arkadaşlar. Bilmiyorum, yumruğa da basmayı düşünmüyorum. Çünkü yumruklarım iki tane var. Yani gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani şu anlık bilmiyorum canlar, 782 elmasım duruyor. Belki çekiliş de yapabilirim bilmiyorum ama şu anlık bir şey almayacağım gibi görünüyor. En azından kutuları falan açtık. Güzel bir yükleme etkinliği geldi gerçekten. Eğer elmaslarınızı falan yüklemeyi düşünüyorsanız bu tam zamanı diyebilirim arkadaşlar. Bilmiyorum, çok fazla etkinlik var ama hiçbir tanesini sevmedim. Bir tek bu şey etkinliği vardır arkadaşlar. Etkinlik diyorum. Boya pas vardı. Boya pasta baktım, inceledim, pek de sevmedim açıkçası. Hani pek de güzel bir şey yok gibi görünüyor. Siz de görüyorsunuz zaten. Güzel bir şey olsa açardım büyük ihtimalle.
Ben biraz bunları bekleteceğim arkadaşlar, bu elmaslarımı. Bakalım ne zaman güzel etkinlik gelirse o zaman alırım diye düşünüyorum. Şu an herhangi bir bana uyacak bir etkinlik bulamadım canlar. Evet arkadaşlar, videom bu kadar da umarım beğenirsiniz. Umarım kanala abone olursunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bu arada kesinlikle ama kesinlikle takipçilerimiz artıyor. Bu kanala aile olmak istiyorsanız, üye olmak istiyorsanız kanala abone olursunuz. Ücretsizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.